İsimlerde küçültmeye baktığımızda önce örnekleri yazdık. Bu örneklere geçmeden önce bu ekler her zaman küçültme anlamı katmayabilir. Acıma ve sevgi, zavallılık ve küçümseme anlamları da katabilir. Küçük tepe dediğimizde burada bir küçültme var. Küçük bir tepeyken tepecik diyebiliriz. Bu cık cik ekini küçültme anlamında kullanılabilir. Serçecik dediğimizde o serçenin acıma duygusu verebilir. Burada bir küçültme var. Küçültme diyelim. Serçecik dediğimizde zavallı serçecik, cümle içerisinde kullanıp serçecik daldan dala atlıyor dediğimizde burada bir acıma anlamı verebilir. YGS sınavında genellikle böyle sorarlar. Aşağıdakilerden hangisinde küçültme eki acıma duygusu katmıştır? Küçültme anlamı değil de acıma duygusu katmıştır diye sorabiliyorlar. Ya da ne diyelim, adamcağız, şöyle diyelim, adamcağız korka korka ayağa kalkar dediğimizde yine bu acıma, burada da bir acıma anlamı var. Şöyle diyelim, acıma anlamı var. İnsancıkta ise küçük insan anlamı var. Tamam mı? İnsancık. Bunda ise ne diyelim? Zavallılık diyelim. Zavallılık anlamı var. Küçükçe dediğimizde küçükçe, onda bir küçültme var. Evet, C, küçültme anlamı katar. Sadece cık cık ekini küçültme olarak düşünmeyin. Küçükçe, çarçe eki, sarımtırak, yeşilimsi, küçücük dediğimizde küçükçe de küçükten biraz daha küçük gibi şöyle düşünün. Büyük, küçük dersiniz, ne çok küçük ne çok büyük, arası bir şey. Küçükçe bir şeydi. Büyükçeydi. Çok büyük değil ama anlam olarak buna yakın gibi düşünün. Ya da şöyle düşünün, irice. İrice, yeşilimsi, ne yeşil, tam yeşil de değil, yeşile yakın gibi, sarımtırak, sarıya çalan, sarı rengine yakın anlamlarda katılabilir. Dediğim gibi YGS sınavında anlam olarak sorarlar bu soruları, eki bulmanızı istemez, anlamını verir. Der ki işte aşağıdakilerden hangisi bir renge yakın olduğunu anlatır. Bu kadar basit olmaz, bu kadar açık olmaz ama anlam boyutu, anlam cümlede anlam, kelimede anlam şeklinde bu soruları sorabilirler. Yani cik eki sıfatı da getirilebilir. Mesela genç adam dediğinizde gencecik yaşta ya da küçük dediğinizde küçücük de. Burada yalnız şöyle bir şey var. Küçük cükken buradaki sessiz harf düşüyor. Ses düşmesi var. Ünsüz, hatta ünsüz düşmesi diyelim. Ünsüz düşmesi var. Bu ünsüz düşmesini de dil bilgisi olarak sorabiliyorlar. Ünsüz düştüğü için küçücük anlamında orada da bir küçümseme anlamı vardır. Sabırla dinlediğiniz